Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Bir önceki videoda Halep keçisinin artı yönlerini, olumlu yönlerini yapmıştık. Şuraya koyayım, oradan bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Hatta onu izleyip buraya gelirseniz iyi olur. Şimdi bu videoda da eksi yönlerini, olumsuz yönlerini söylemeye çalışacağız. Biraz açıyı değiştirdim. Farklılık olsun, sanki arka arkaya çekiyormuş gibi olmasın diye. Normalde videoları şu köşede yapıyordum. Cephe olarak biraz daha farklı bir cephe oldu. Yine notlarım var. Notlarımızı aldık. Hızlı hızlı on maddeyi anlatarak devam edeceğiz. Arkasına da yayılıma çıkacağım. Yaylım videosu da çekebilirim belki. Onu da hemen hızlıca arkasına muhtemelen yayınlarız. Şöyle iki üç gün içerisinde o da gelebilir. Ama bunu hafta sonunda inşallah yetiştirmeye çalışacağım. Hemen ilk maddeyle başlayalım. Evet, birinci maddeye yüksek bakım yazdık. Şimdi hayvanın performansı yükseldikçe tabii ki de bakımı da ona göre artırmak gerekiyor. Bu da diğer keçi ırklarına bakarak birazcık daha maliyeti yükseltebiliyor. Yani süt ırkları olarak düşünürsek geneli zaten bu şekildedir ama biz keçi olarak değerlendirdiğimiz için, keçinin içerisinde Halep keçisini değerlendirdiğimiz için genel manada keçiyle kıyaslayacağız. Hayvanın süt verimi yine aynı şekilde et verimi de yüksek olduğu için Halep ırklarında kombine bir ırk olduğu için hem süt hem ete çalışabiliyor. O yüzden kapalı besleyecekler için özellikle, hani çok merayı kullananlar için söylemeyeyim, zengin merada olanlar için değil ama kapalı besleyenler için yüksek bakım maliyetleri çıkabiliyor. Evet, ikinci olarak soğuğa dayanıklılığı azdır dedik. Şimdi olumlu yanlarında sıcağa dayanıklılığını koymuştuk. Sıcağa dayanıklılığının iyi olması artı bir yön demiştik. Şimdi soğuğa dayanıklılığı düşük olması eksi bir yön mü? Eksi bir yön ama giderilmeyecek bir faktör değil. Ne yaparsınız? Mesela bir soğuk bir bölgedeyseniz bir on gün, yirmi gün, belki bir ay daha fazla kapalı bakmanız gerekir. Bu da birazcık daha maliyetinizi yükseltir ama önleminizi almanız lazım. Çok soğuk böyle eksiye indiği durumlarda dışarıya da çok çıkarmamak lazım. Ha, biz genelde çıkıyoruz ama onu da yine ben hayvana göre, hayvanın pozisyonuna göre ayarlıyorum. Onu da şöyle anlayabilirsiniz. Hayvan tüyünü kabartır. Yine kuyruğunu düşürür. Böyle kambur durabilir. Yani soğuktan etkilendiğini o şekilde anlayabilirsiniz. Eğer öyle bir belirtiler yoksa dışarıya çıkarıyorum ben genelde. Dışarıdaki performansına göre de, yeme durumuna göre de ya dışarıda kalıyoruz ya geliyoruz. Ahır içi zaten ceyran almadığı sürece çok fazla bir sıkıntı olmuyor. Ahırın yine metrekaresini de hayvana göre ayarlarsanız soğukla herhangi bir sıkıntı çok çekmezsiniz. Genelde de zaten ülkemiz çok böyle soğuk iklim bir bölgesi değil, ılıman bir bölgede olduğumuz için ülkenin çoğu bölgesinde zaten normal şartlarda yetiştirilebiliyor. Ama çok soğuk bölgelerde de dediğim gibi birazcık daha kapalı bakma süreniz artar. Bu da yine biraz maliyete yansır ama çözülmeyecek bir sıkıntı değil. Evet, üçüncü sırada hastalık ve parazitlerle mücadeleyi koyduk. Şimdi yüksek verimli hayvanlarda bu da yine genel olarak, yani keçiyle kıyasladığımızda bunu söyleyeceğiz ama yüksek verim hayvanların hepsinde bu var. Birazcık daha hassas oluyorlar. Birazcık daha kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü ya hastalıktan kasıt illa böyle grip, nezle gibi hastalıklar düşünmemek lazım. Mesela mastise yatkınlıklar birazcık daha fazla oluyor süt hayvanı olduğu için. Bu da yine bir hastalıktır. Yine mesela tırnak bakımı burada önemli. Biz merayı kullandığımız için tırnaktan sıkıntı yaşamıyoruz ama kapalı besleyecekler için özellikle tırnaklarda oluşabilecek parazitler, yine mantarlar, bunlar da hayvanlarda fazla görülebiliyor. Yani bu tarz şeylere birazcık daha yatkınlar.
Şimdi dördüncü sıraya yüksek süt verimi yazdık. Bunu biz olumlu tarafında da yazmıştık ama her olumlu şeyin beraberinde getirdiği olumsuz yönleri de oluyor. Buraya da yazmamız lazımdı. Yüksek süt verimi neden dezavantaj oluşturuyor? Şöyle, hayvan fazla süt verdiği zaman bu tabii ister istemez hayvanın bir günlük enerjisinden götürüyor. Bu enerjiyi güzel muhafaza etmeniz, takviye etmeniz gerekiyor. Bunun dengesini iyi ayarlamak lazım. Ayarlayamazsanız hayvanda böyle kilo kayıpları olabiliyor, performansı düşebiliyor. Hatta bu enerji kaybı döl tutmamaya da sebep olabiliyor. O yüzden yüksek süt verimi olan hayvanlar fazla enerji harcıyorlar. Bu fazla enerji dengesini, yani hayvanın günlük yaktığı ve günlük girdiğisini güzel ayarlamak lazım. Yüksek süt verimi de enerji kaybını direkt etkilediği için aslında biraz daha bunun kontrolünü biraz zorlaştırabiliyor. Bir de bunların laktasyon süreleri çok uzun. Bunu olumlu yönlerinde de söylemiştik. on ay sağılma süresi var. on ay boyunca bunun sürekli dengesini sağlamak tabii birazcık dezavantaj diyebiliriz. beşe yem maliyeti dedim. Bu bir ve dördüncü maddelerle bağlantılı. Tabii yüksek verim hayvan olduğu için bunların dengesinin hepsini sağlamak için ekstra yem takviyesi yapmanız gerekiyor. Bu da size maliyet olarak ekstra yansıyor. beşinci maddeyi böyle kısaca hemen geçelim, bir ile dört ile bağlantılı olduğu için. Altıncı olarak uzun kulakları söyleyeceğiz. Uzun kulaklar da yine merada sıkıntı yapabiliyor. Ee, nasıl sıkıntılar yapıyor? Orada orada değişik hareketler yapıyor. Şimdi e, kulakları takılabilir, çalıya dikene takılabilir, yırtılabilir. Bu tarz dezavantajları var. Bir de e, bunu daha çok ben şeyde öğrendim. Karakeçi baktığımız zaman Hasan'ın orada kalabalık sürüde genelde çobanlar çok uzun kulak hayvanı sevmezlerdi orada. Tabii karakeçi de böyle seçebiliyorsunuz. Sürünüzde ne tarz hayvan görmek istiyorsanız onu sürünüzde muhafaza edebiliyorsunuz. Çünkü karışık e, sürüler olduğu için karakeçi'de, yani kıl keçilerinde böyle sürüde küçük kulakta olur, boynuzlu olur, boynuzsuz olur. Yani böyle bir ırk e, vasfı çok net belli olmadığı için, çizilmediği için orada gönlünüze göre sürüyü şekillendirebiliyorsunuz. Genelde uzun kulak hayvanları pek sürüde bulundurmuyorlar. Hem böyle takılma şey risklerine, risklerinden dolayı, yaralanma risklerinden dolayı, bir de keneyi hızlı toplar derlerdi çobanlar. Ya o yüzden çok kene toplamasından dolayı da merada çok uzun kulak hayvan tercih etmezlerdi. Ama bunun da önlemi var tabii ki de. O sırta dökme şeyler var kene için. Onları rutin periyotlarla yaptığınız zaman hayvanda kene olmuyor. Gelemiyor zaten, onun kokusuna kene yanaşamıyor. Onun da yine çözümü mevcut. Yedinci sıraya geniş mera ve engebeli mera dedim. Şimdi geniş mera derken hayvanın çok yol yürümesi gereken meralar çok uygun değil. Neden? Hem enerji kaybını daha da fazla artırıyor, hem de yani bu kara keçi kadar çok fazla uzun mesafe yürümeye de elverişli de değil bu hayvan. Ya gene yürür tabii keçi. Sonuçta yine günlük biz de on kilometre belki günlük yürüyoruzdur. Ama şimdi kara keçide kat ettiğimiz mesafeyi, gittiğimiz yolları şöyle düşündüğüm zaman çok o kadar da değiller yani. Bir de engebeli arazide göğüs yapıları çok sarkık olduğu için, çok geniş olduğu için, bir de hızlı, özellikle bahar döneminde sabah sağıyorsun, sağıp çıkarsan bile zaten sen meradan dönene kadar tekrar doluyor. O yüzden göğüslerde yırtılma, yaralanma, hatta delinme, bu tarz şeylerde olabilme ihtimali yüksek. Hayvan tabii kendini korur mu? Korur. Ya koruyor aslında. Ona göre gidiyor. Ona göre tümseklerden geçiyor. Yani kendi yolunu biliyor hayvan. Kendine zarar verecek şeyden genelde kendini sakınır ama yine de bir risk teşkil ediyor. Arkada kalabilir çok böyle göğsü sarkık olan hayvanlar. O yüzden çok geniş E, yürümek gerektiren meralar ve engebeli araziler ya çok da uygun değil. Aşılamayacak bir sıkıntı da değil ama çok da uygun değil. O yüzden bunu da yine dezavantajı olarak koyalım. sekizinci sırada yüksek ikizlik oranı dedik. Bu da olumlu yönde de söylemiştik bunu. Yüksek ikizlik oranı çoğalma hızını artırıyor. Bu yönden avantaj diye avantaj kısmında söylemiştik. Ama yine başta dediğim gibi her avantajın kendi başında getirdiği bir de olumsuz yönü oluyor. Şimdi yüksek ikizlik olduğu zaman doğumlarda sıkıntı olabiliyor. Anne bakmakta e, sıkıntı çeker mi? Ya bunların süt oranı yüksek olduğu için sıkıntı çekmez ama böyle üçüncü gelen yavrular bazen böyle cılız gelebiliyor. Yine e, üreticisine biraz zorluk çektirebiliyor. Bütün o yavrulara hakimiyet biraz zorlaşabiliyor. Atıyorum yüz anacınız olduğunu düşündüğünüz zaman iki yüz üç yüz arası bir yavru yapıyor. Bunların hepsine bakmak, ilgilenmek biraz zor olabilir doğum sezonu. Bunların hepsiyle ilgilenmek. O yüzden yüksek ikizlik oranı olması biraz daha doğum zamanlarında özellikle belki ekstra personel çalıştırmanıza da gerek duydurtabilir. Öyle bir dezavantaj var diyelim. dokuzuncu sırada su ihtiyacı dedik. Tabii bu da yine süt verimiyle alakalı. Süt verimi fazla olduğundan dolayı bu hayvanların diğer keçi ırklarına göre daha fazla su tüketmeleri gerekiyor. Normal süt verimi biraz daha düşük hayvanlar sadece mesela günlük rutin ihtiyacını tamamlayacak kadar süt içmesi, şey, su içmesi yeterli oluyor. Ama bunlar bir de süt vereceği için günlük zaten dört litre beş litre bahar döneminde süt veriyorlar. Bir de ekstra normal ihtiyacının üzerine o kadar daha fazladan su tüketmesi lazım. O yüzden e, bu tarz işletme kuracaksanız suya olan yakınlığınızı, temiz, taze suyu bulabiliyor muyum, sunabiliyor muyum? Bunu iyi değerlendirmek lazım. Bizim de mesela ilk on hayvanla başladığımız için ilk zamanlar böyle kovalarla şeylerle halledebiliyorduk. Hayvanların hepsine taze suyu eriştirebiliyorduk. Yani her sene belki de su için bir şeyler yaptık. Bu sene de yine oluğumuz var şu tarafta. Onu da e, arkaya görüntülerini koyarım. Yani su, su hayvanın önünde sürekli olması, temiz olması, taze bulunması. Bu da yine bu hayvana bakıyorsanız en göz önünde bulundurmanız gereken şeylerden bir tanesi. E, son olarak da damızlık temini ve fiyatları dedim. Şimdi fiyatları tabii ister istemez biraz yüksek. Yani şöyle bir elli hayvanım, yüz hayvanım olsun diye piyasaya çıktığınız zaman e, ciddi paralar vermeniz gerekebiliyor. Şöyle ufak paralarla bir hayvan sürü toplayamayabiliyorsunuz. Bir de damızlık temini de zor. Şimdi beni yakınlarda böyle bir iki üç ay kadar önce böyle üniversiteden veterinerlik okuyormuş bir üç dört öğrenci aradı. Şimdi onlar üniversiteden sonra böyle bin hayvanlık Halep keçisi çiftliği kurmak istiyorlarmış. Öyle bir hayalleri, projeleri varmış. Araştırma yapıyorlarmış. İnternete de yazınca ben çıkmışım. Instagram'dan ulaştılar. Hani biraz fikir, bilgi almak için. Şimdi fiyatı onlara da söyledim. bin hayvan için hani yirmi binden bile baharda sağılır hayvan toplasan ki kimse sağılır hayvanını bahar döneminde yeni doğmuş falan altında oğlayla yirmi binden vermezler sanmıyorum şu günün piyasasında. Hani maddi açıdan çok yüksek bir fiyat çıkıyor. Hani bin hayvana yirmi milyon gibi bir fiyat çıkıyor. Bunu zaten söylediğimde çok buldular da. Hadi bu parayı sağladınız diyelim. Bin tane hayvanı alacak bir yer de yok. Onlar hani gidelim bir yerden hani en fazla iki parça, üç parça bir yerden alalım diyorlar.
Ya şu an bırakın bin tane hayvanı, elli tane anaç hayvan baharda alabileceğiniz bir işletme ben bilmiyorum yani. Ha elli hayvan size satacak bir yer vardır ama muhtemelen sağdan soldan toplayacaktır. üç ondan beş ondan toplayıp size elli hayvan yapıp verecektir. Ama elli hayvan böyle bir kere de size kendi işletmesinden bir de seçerek almak istiyorlar. Verecek bir işletme ben bilmiyorum yani Türkiye'de. Varsa hatta e, yorumlara yazabilirsiniz. Bir Tigen var böyle çok aşırı hayvanı olan. Onun haricinde genelde en fazla yüz hayvanı, yüz yirmi hayvanı falan olan yerler var. Onların da hepsi anaç bile değil. Hepsi anaç bile olsa kimse size yüz tane anacı var, gel elli tanesini bunun içinden güzellerini seç deyip vermez. Verse zaten sürünün ortalamasının üzerindekileri size verdi mi kendisine ne kalacak? Yani zor. Dediğim gibi damızlık temini ve fiyat bakımından baktığınızda yine bu da bir dezavantaj oluyor. Yani yeni başlayacağım, sıfırdan bir işletme kuracağım, büyük planlarım var, çok hayvan alacağım gibi bir şey düşünüyorsanız bayağı bir gezmeniz lazım. Toplarsınız ama hep sağdan soldan olur. beş ondan, üç ondan olur. Ee, biraz yorar, biraz da vakit alır. O yüzden bunu da dezavantaj olarak yazmamız lazımdı. Yine aklınıza gelenler olursa yorumları aşağıda belirtmeniz iyi oluyor. Yorumlardan da yine aklımıza gelmeyen şeyler e, olabiliyor. Ben bir çırpıda böyle on madde çıkarabildim. Şimdi hayvanla yayılıma gideceğiz. Dışarıdayız. Ahırda da yine canlı yayınlar inşallah açacağız. Şimdi yavaş yavaş kış düzenine geçmeye çalışıyoruz. Kış düzenine geçtikten sonra burada güzel güzel açılar belirledim kendime. Yine o videoyu çektiğim diğer açı güzel. Burası güzel. İçeride de yine böyle bir iki açımız var. İçeride de inşallah videolar yapacağız. Hatta canlı yayınlarda inşallah açmaya çalışacağız. Doğum zamanı gelsin. Doğumlarda da inşallah güzel olur. Hatta buralara, yani burası tam kış dönemine denk gelir. Oğlaklara burada bölme yapamayız. İçeride yaparız muhtemelen de. Ya onların falan inşallah hepsini yapım aşamalarını, oğlaklar bir doğum sezonu gelsin, doğum aşamalarını falan göstermeyi istiyorum. E, takipte kalırsanız kaçırmamış olursunuz diyelim. E, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.